Belediyecilik hizmet yeri. Belediyecilik şehre, mahalleye dokunma yeri, hizmet etme yeri. Bizim şiarımız işin özü çalışmaktır. Gerçekten çalışıyoruz. Şundan emin olun. Gerçekten iş yapma konusunda en iyi olduğumuzu iddia ediyorum. İş yapma konusunda bizimle yarışabilecek, bizimle rekabet edebilecek bir başka arkadaşımızın olduğunu söyleyemem. En iyi olduğumuzu iddia ediyorum. Değerli arkadaşlar, sözlerimin sonunda sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum.
Mevsim bahar olunca, aşk gönüle dolunca, sevenler kavuşunca, yaşamak ne güzel. Mevsim bahar olunca, aşk gönüle dolunca, sevenler kavuşunca, yaşamak ne güzel.